SİNA sayfasından aylık performanslarımızı tamamlayıp tamamlamadığımıza nasıl bakıyoruz? Öncelikle giriş yaptık SİNA'ya. Aile hekimliği performans butonuna tıklıyoruz. Şimdi buradan hangi birim bize aitse onu seçiyoruz. Seçtikten sonra zaten hepsi sıralanacak. Şimdi buradan klavyeden veya fareden sağ butona tıklayarak görebiliyoruz. Örneğin gebe izlem 15 gerekiyordu. 15 girmişim. Oranım da %100. Lohusa izlem 14 girmem gerekiyormuş. Lohusa izlem 18 gerekiyormuş. 18 tane girmişim. %100. Tamamlamışım yani. Bebek izlem 23 tane gerekiyor. 23 tane girmişim. Bu da %100. Çocuk izlem sayısı da aynı şekilde 28'de 28. Bu da %100. Bütün işlemlerim tamam. Farz edelim ki bebek izlemde bir tane eksik olmuş. Yapmam gereken 23. Ben burada 22 tane yapmışım. Hemen şuradan bebek izlemi seçiyoruz. İzlem yapılma durumuna tıklıyoruz. Yapılmadı olan işaretliyoruz. Takvim içi yapılan demek. Zaten yapılmadı da yapılmadı demek. Uygulaya bastıktan sonra böyle yapmadıklarımız burada sıralanır. Bazen son günlerde hastalar falan düşebiliyor. Kullandığımız AHBS sistemine hastalar yansımayabiliyor fakat SİNA'ya yansıyabiliyor. Bu şekilde ayın 3'ünde SİNA'nıza bir göz gezdirerek, en azından performans kısmına bir göz gezdirerek genel performans durumlarınızı kontrol edebilirsiniz.